Hepinize selam gençler, glitch mlitch kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz bugün beşinci hafta görevleri geliyor ve beşinci hafta görevlerinin yanında da son Aquaman görevimiz var. Son Aquaman görevimiz de Mercanlı Muhit'te üç dişli mızrağını al görevi. Bu görevde yaptığınız zaman Aquaman'ı alabileceksiniz. Bu arada bakın şöyle içerik mağazasına giriyorum. Evet, öne çıkan mağazada mağazanın yenilenmesine beş saat var, görüyorsunuz. Bu da demek oluyor ki ben bunu zaten Discord'da paylaşmıştım. Aşağıdan da Discord'a gelebilirsiniz ve çekilişimiz var. Çekilişe de katılabilirsiniz. Bakın beş saat sonra Black Manta kostümü ve ikili kılıcıyla mağazada olacak. Yani Aquaman'ı alabileceğimiz zaman Black Manta da mağazada olacak. Evet, şimdi sıra geldi görevi yapmaya. Ama tabii ki video geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Dediğim gibi aşağıdan da çekilişe katılmayı unutmayın. O zaman haydi hemen görevimize geçelim. Evet gençler, görevimiz için hemen köpek balığının olduğu yerde Mercanlı Muhit'e gidiyoruz. Evet, Mercanlı Muhit'e geldik. Hemen şurada küçük bir kaya var. Hemen haritadan da işaretleyeyim. Evet. Tam buraya gelerek Aquaman'ın üç başlıklı mızrağını bulabilirsiniz. Buradan üç başlı mızrağı alabilirsiniz. Hemen bir sonraki yerimize geçelim. Onu da işaretleyeyim. Bir sonraki yerimiz hemen şu adacık. Oraya da gidelim hemen. Evet, bir sonraki adacığımıza geldik. Şu gördüğünüz taşların arasında üç başlıklı mızrağı bulabilirsiniz. Bunun yeri de hemen haritada burada. Hemen bir sonraki adacığımız işaretime gidelim. Evet, bir sonraki adacığımıza da geldik. Üstüne bir çıkalım. Evet, bir sonraki adacığımız da hemen burası. Buradan da son üç dişli mızrağı toplayabilirsiniz. Bu mızrakların üçünü de topladığınız zaman artık Aquaman'ı açmış oluyorsunuz. Yerlerini hemen hızlıca tekrar göstereyim. Birinci adamız burası. İkincisi de burası. Son olarak da burası. Bu üç yere gittiğinizde Aquaman'ı alabilirsiniz. Evet gençler, bu görev videomuz da buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanalıma abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Dediğim gibi saat dörtte mağaza yenileniyor. Aquaman'ın görevleri geldiği zaman Black Manta da mağazada olacak. Böyle haberleri önceden paylaştığım bir Discord sunucum var. Eğer gelmek isterseniz açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ve aşağıda da bin abone özel çekilişimiz var. Ona da katılmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.